Koridorun başındaki o duvarın arkasında bizim standart kullandığımız bir yoğun bakımımız var. Sadi Su yoğun bakımı. Onu buraya birleştirdik. Artık komple öbür baştan buraya bir yoğun bakımımız oldu.
Cihaz açısından bir sıkıntı yaşamadık. Elimizde yenilenmiş cihazlarla birlikte daha önce kullanmakta olduğumuz cihazlar da vardı. Dolayısıyla e, mekanik ventilatör eksiği Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde en azından şimdilik olmadı. Daha kapasite arttırmak gerekirse bundan sonrası için söz konusu olabilir ama e, şimdilik böyle bir sıkıntı en azından yaşamadığımızı söyleyebilirim.
Hocam, ekibi, doktorlar, büyük çaba var. Gerçek söylüyorum. Hemşireler, hasta bakıcılar gerçekten çok büyük. Ben üç gün evvel nefes alamıyordum. Şimdi daha rahat, daha şey konuşuyorum. Gerçekten çok uğraşıyorlar. İnsanlarla çok uğraşıyorlar. Geri getirmek için, şey yapmak için, yani ayakta tutabilmek için çok uğraşıyorlar.
İlk polikliniği açtığımızda günlük başvuru işte elli yüz civarındaydı. Sonra bu yüz elliye çıktı. Dün itibariyle üç yüz yirmi sekize çıktı. Ancak sayı artmasına rağmen, e, ciddi hasta oranı, yatış gerektiren hasta oranı artmıyor. Ve bizim taburcu ettiğimiz hastalar, e, yatırdığımız hastalardan biraz daha fazla olmaya başladı son günlerde, yani son bir haftadır bunu söyleyebilirim.
He's head of the emergency department at Lodi Hospital in Lombardy. But the whole building is on an emergency footing.
Quindi tutti gli spazi disponibili li abbiamo usati tutti, anche par- parte dei corridoi mantenendo i distanziamenti di due metri.
E quindi abbiamo visto come si comporta questa malattia quando nessuno fa niente. E l'abbiamo visto su cinquanta.
Sevgiyle hep birlikte bunu da yeneceğiz. Evde kal Türkiye. En son haber nokta com.